Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist yüz Endeksi e, bugün pozitif tamamladı arkadaşlar. Saat on beş otuz üçte yayınlanan bir haberle karşınızdayız. Endeksin birkaç gündür toparlanma çabasıyla birlikte on bir bin puana doğru yöneldiğini görebiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bulus Yatırım Menkul Değerli Anonim Şirketi toptan alış satış işlemi bildiriminde bulundu. Peki hangi şirketle ilgili bildirimde bulundu? Bunu söylüyoruz. Erciyas Çelik Boru Sanayi Anonim Şirketi, demir çelik sanayisinin önemli şirketlerinden birisi. Evet, Erciyas Çelik Boru Sanayi Anonim Şirketi'nin ortaklarından Ahmet Kamil Erciyas yedi milyon yedi yüz elli bin ve Kamil Emre Erciyas yedi milyon yedi yüz elli bin T L'lik şirketin sermayesine sahip olduğu ve şirket sermayesinin toplamda yüzde yirmisine karşılık gelen on beş milyon beş yüz bin T L nominal değerli B grubu paylarını yetmiş iki nokta elli T L fiyatla diyor kurumumuz aracılığıyla satılacaktır diyor. Satılacak on beş buçuk milyonluk bir pay var arkadaşlar. Patron satıyor. Bakalım ne olacak? on birinci ayın on dokuzu Borsa İstanbul'a başvuru yapılmış. Toptan satış işlemi gerçekleşecek. Evet, demir çelik devinden bir on beş buçuk milyonluk bir hisse satışı geliyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.